Kıymetli ilçe başkanlarım, kıymetli partililer, kıymetli basın emekçileri. Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday adaylığı törenlerimiz devam etmekte. Bugüne kadar genel merkezimize ulaşan 12 aday adayımız bulunmakta. Partimizin logosunda bulunan altı okun renklerini temsil eden herkese kapımız kucağımız açık. Son günlerde üye başvuru sayılarında da çok ciddi bir artış var. Engin Bey uzun yıllar farklı kulvarlarda siyaset yapmış. Fakat Sayın Genel Başkanımızın Ülkücülerin gerçek yeri Cumhuriyet Halk Partisi'dir çağrısına uyarak partimize katılmış ve bu yönde de aday adaylığı başvurusunda bulunmuştur. Kendisine çıktığı bu yolda başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum. Sözü fazla uzatmadan kürsüyü kendisine devrediyorum.
Kıymetli hemşerilerim, bugün tabii ki her gün çok kıymetli, çok önemli. Ancak bugün benim için ayrı bir anlam ifade etmektedir. Öncelikle sözlerime başlamadan önce geçirmiş olduğumuz depremde kaybetmiş olduğumuz canlara Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabır ve selamet diliyorum. Bu deprem malum basiretsiz bir yönetim sergileyen mevcut hükümetin beceriksizliğinden dolayı acılarımızı depreştirmiş ve asla hayatımızdan silinmeyecek acılar haline getirmiştir. Kıymetli kardeşlerim, geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz diğer canlara da değinmeden geçemeyeceğim. Başta Afyonkarahisar'ımızın Cumhuriyet Halk Partisi kıymetli milletvekili Burcu Köksal hanımefendinin babasının vefatından dolayı kendisine başsağlığı, geride kalanlara hayırlı ömür diliyorum. Ayrıca Başmakçı Belediye Başkanımız Ayhan Gönüllü, çok kıymetli bir abimiz, iyi bir siyaset adamı. Onun da ani ölümü bizleri derinden üzmüş. Kendisine rahmet diliyorum. Kederli ailesine başsağlığı. Ayrıca memleketimizin gururu olan Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal Beyefendinin de acı kaybı amcasının vefatından dolayı başsağlığı diyor. Kederli ailesine başsağlığı diliyor. Kıymetli arkadaşlarım, kardeşlerim, kısaca kendimden söz ettikten sonra ana metnime geçmek istiyorum. Başkanım bu konuda diretti. Ben Eğitimimi parçalı bir hayat olarak geçirdim. Almanya'da doğdum. Eğitim bir kısmı orada, bir kısmı Ankara'da. Eski profesyonel basketbolcu olduğum için de eğitim hayatım parçalı bir şekilde devam etti. İç mimarım, müteahhitim, aynı zamanda işletme mezunuyum. Bütün bu kısa bir özetten sonra başkanım inatla belirtmemi istiyor. Eski bir profesyonel basketbolcuyum. 4 sene Fenerbahçe'de oynamak nasip oldu. Bu yüzden de açık açık Fenerbahçeli olduğumu da buradan belirtmek istiyorum. Yüce Türk milleti, değerli Afyonkarahisarlı hemşerilerim, kıymetli basınımızın mensupları, kendisi burada gelememiş olsa da acısının tazeliğinden dolayı kıymetli vekilimiz, il başkanım, ilçe başkanlarım ve teşkilatımızın kıymetli gönüldaşları, neverleri. 14 Mayıs 2023 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi 28. Dönem milletvekili seçiminde aynı çatı altında siyaset yaptığım kardeşlerim, abilerim ve kıymetli büyüklerimin beklentileri, ayrıca başkanımın da belirttiği gibi ülkücü camianın ileri gelenleri, benim milletvekili aday aday olmam hususundaki baskılarını farkında olarak buradan sizlerin huzurunda Afyonkarahisar 28. dönem Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili aday adayı olduğumu ilan ediyorum. Ülkemizin içinde bulunduğu bu zor dönemde bu görevden kaçmak, tarafsız kalmak gibi bir niyetim olmadı, olamazdı da zaten. Her zaman zor günlerin adamı olmasını bilmiş bir kardeşinizim ben. Kurucu önderim atam Mustafa Kemal Atatürk'ün yoluna kendini vakfetmiş bir kardeşinizim. Uzun yıllar siyasette edindiğim tecrübeler ve bu tecrübelerimle Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye Cumhuriyeti her makamında kendimi bir nevhar olarak hazır olduğumu hissettiğimi ve bunun da sizlerin bilmesini istiyorum. Uzun yıllar boyunca ülkemizin içinde bulunduğu Olumsuzluklar karşısında birçok kumpasa, birçok tehdide rağmen vatan ve millet hizmetinden asla geri durmayacağım da buradan ilan etmiş olayım. Yüksek mücadelenizle ülkemizin 20 senedir hatalı siyasetle gelinen noktalarla ilgili küçük başlıklar altında sizlere aktarmak istiyorum, özetlemek istiyorum. Kıymetli Afyonkarahisarlı kardeşlerim, Türk milleti adildir. Ancak adil olan bu millete adaletsiz bir yönetim asla yakışmamaktadır ve yakışmıyor da. Yargıç ve savcıların bağımsız ve tarafsız olmadığı mevcut idareden aldıkları talimatlarla verdikleri kararları halkımız, partimiz ve muhalefet yönetimlerimiz alenen görmektedir. Bu sıkıntıları sadece ve sadece muhalif olanlar değil aslında. Bu memlekete hizmet etmiş kendi içlerindeki makam sahipleri de yaşıyor. Kıymetli Afyonkarahisarlı hemşerilerim, Türk milleti çalışkandır. Fakat çalışkan olan bu millete emeğin sömürü bir siyasi sistem yakışmamaktadır. Yandaşların bir eli yağda, bir eli baldayken asgari ücretle emekli vatandaşlarımızın geçim sıkıntısı hatta ve hatta açlık sınırı altında yaşadıklarını biliyoruz. Tüm bu haksızlıklara karşı durmak için adayım. Türk milleti dürüsttür. Fakat dürüst olan bu millete yalan söyleyen siyasetçiler ve bu siyasetçilerin atadıkları kemikle beslenen, özür dileyerek söylüyorum bunu, utanarak söylüyorum bunu, kemikle beslenen yalancı bir yandaş medya yakışmıyor. Ülkemize yakışmıyor, milletimize yakışmıyor. Bizler rüzgar nereden eserse orada konumlananlardan değiliz ve asla da olmadık. Adalet yolunda sizlerin hak ve hukukunuzu savunmak, esen rüzgarlara karşı durmak için aday oluyor. Türk milleti zekidir. Fakat zeki olan bu millete liyakatsız yöneticiler, birçok makam, o makamın gerektirdiği liyakat sahibi olmayan beceriksizler tarafından işgal edilmesini ne ben, ne Cumhuriyet Halk Partisi, ne de Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan vatandaşlarımız hak etmemektedir.
İşini iyi yapanlar değil, cemaatlere ve siyasi iktidara yakın olanlar yönetici olarak atanmaktadır. Bu atamaların sonucunda geldiğimiz süreçte eğitimimizin durumu ortadadır. Okullarımız eğitim ve öğretimde çıkılmaz bir hale gelmiş durumdadır. Yetişen gençliğimizin geleceği adeta karartılmıştır. Üniversitelerimizi yeniden ayağa kaldırmak, eğitim sistemimizi yeniden Atatürk ilke ve inkılapları yoluna sokmak için karşınızda adayım. Ötekileştirmek suretiyle atanamayan Atatürkçü gençliğimizin atamalarını gerçekleştirmek için huzurunuzda adayım ve onların karşısındayım. Türk milleti merhametlidir. Bu başlığı da çok önemsiyorum. Türk milleti merhametlidir. Fakat merhametli olan bu millete merhametsiz bir iktidar yakışmıyor. Milletimiz elindeki, avucundaki tüm birikimlerini depremzedelere feda etmekten geri durmazken ülkenin yöneticileri deprem felaketini ciddiye almayarak her zamanki gibi ciddiyetsiz anlayışla vatandaşlarımızı kendi kaderine terk etmiştir. Türk milletinin merhametli olduğunu bu depremde hepimiz idrak ettik, hepimiz gördük, hepimiz de bunun acısını paylaşmak için koştuk. Gözlerimizdeki yaşlar o gün de dinmedi, bugün de dinmiyor, bu acıyla dinmeyecekti. Görevi bu tarz işlerde dünyada tescillenmiş olan Kızılay'ımız bu felakette ortaya koydu ki bu zihniyetin hiçbir zaman devletinin ve milletinin yanında olmadığı, adeta hayır kurumumuz Kızılay'ı bir holding anlayışıyla, bir şirket yönetim anlayışıyla kar amaçlı kullandığı ortaya çıktı. 1999 Gölcük depreminde bizzat depremi yaşayan bir kardeşinizim. 1999 Gölcük depreminde tam 4 saat sonra bugünkü zihniyetini eleştirdiği o günkü hükümet tam 4 saat sonra şanlı ordusuyla, jandarmasıyla, bütün devlet kurumlarıyla, bakanlarıyla sahada yerini almıştı. O gün hiçbir Hiçbir sıkıntıyı göz ardı etmeden Türkiye'mizin anlı şanlı şerefli iş adamları yandaşlığı bilmez iken iş makinalarıyla, elemanlarıyla depremzedeleri depremin altından kurtarıyordu. Ancak bu depremde depremin bize yarattığı şiddetten, acıdan daha çok bizi yaralayan, canımızı acıtan, enkazlar altında devletine inanmış kardeşlerimizin devleti yanında bulamaması, bağıra bağıra can vermelerine hepimiz şahit olduk. Daha da acısı enkazlar altında kalmış ve iklim şartlarından, havanın soğuk oluşundan maalesef enkaz altındaki çok kıymetli ve asla yerleri dolmayacak kardeşlerimiz biliyorum ki derin bir uykuya soğuk sebebiyle dalarak hayatlara gözlerini yumdular. Daha acısı enkaz altında kurtarılmayı bekleyen vatandaşlarımız için selalar okutuldu. Sonra da utanmadan helallik istediler. Devleti yönetenler helallik istemez kardeşim. Ancak ve ancak cenaze namazından sonra vefat edenler için helallik istenir. Biz dimdik ayakta yaşayan Türkiye Cumhuriyeti Devletiyiz. Türk milleti kadını aşağılamaz. Başının üstünde tutar. Başının üstünde tutmasının yegane sebebi her birimizi kıymetli bir kadın yetiştirmiştir. Her birimiz için vazgeçilmez bir kadın vardır hayatımızda. Türk devletinde kadın ve erkek eşit haklara sahiptir. Türk töresinde de bu böyle olmuştur. Hakan'ın yanında Hakan'ın eşi yer almıştır. Hatta kimi zamanlar devlet yönetiminde söz sahibi olmuştur. Arap kültürünü dayatarak kadınımızı ötekileştirmek, etkisizleştirmek peşinde olan bu zihniyet kendisini İstanbul Sözleşmesi'nde de kanıtlamış, bu anlayışını da orada vücut bulmuştur. Gelinen noktada kadınlarımızın öldürülmemesi, erken yaşta evlendirilmemesi, insanca ve eşit şartlarda yaşamasını sağlamak ve bu savaşı vermek için karşınızdayım. Cumhuriyet değerlerinin iktidar ve yandaş müteahhitler tarafından, ki siz bunları basından duyduğunuz kadar haberdarsınız. Cumhuriyet değerlerinin iktidar ve yandaş müteahhitler arasında pay edilmesi suretiyle Şehir hastaneleri, övündükleri şehir hastaneleri ve otoyolları inşaatlarında yapılan yolsuzlukları ortaya çıkartmak için milletvekilliğine talibim ve bu sebepten de onların karşısındayım. Bunun haricinde ben kendim müteahhit olduğum için de şunu söyleyebilirim. İş adamıyım, işverenim. Bu yolsuzluklar, bu haksızlıklar devletin en küçük birimlerine kadar şu an sirayet etmiş vaziyette. Yandaşlık, peşkeş çekme, bütün güç ve mücadelelere devam etmektedir. Üzülerek belirtmek istiyorum ki bu depremde hepimizin hayatına daha önceden de eleştirip karşı durduğumuz, eleştirdiğimiz ülkemizdeki mültecilerin Türkiye Cumhuriyeti'nde yaratacakları olumsuzluk alenen gözler önüne serilmiştir. Bugün ülkemizde misafir olarak kabul edilen mülteciler artık gitmeleri gerektiğini, misafirliklerin uzun sürdüğünü kendileri de farkındadırlar. Dolayısıyla inanıyorum ki seçimden sonra kendilerini insancıl ve barışçıl bir şekilde yeniden ülkelerine göndermek de bizlere nasip olacaktır ve bu sebepten adayım. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti Türk kahramanlığı üzerine kurulmuştur. Türk töresi üzerine kurulmuştur ve Mustafa Kemal'in engin tecrübeleriyle parlamenter sistem yönetiminde vücut bulmuştur. Bu tek adam rejiminin tarihe gömülmesi, güçlendirilmiş parlamenter sistemin yeniden hayata geçmesi için Genel Başkanımız, 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla bu mücadeleyi vermek için karşınızdayım. Mücadelemiz adaletli bir vergi sistemini oluşturmak, adaletsiz vergi altında ezilen halklarımızın, iş adamlarımızın, vatandaşlarımızın haklarını savunmak için karşınızdayım. Buradan köylü kardeşlerime, çiftçi kardeşlerime seslenirken Türk milletinin de yeniden hatırlaması gerektirdiği bir konuya temas etmek istiyorum. Köylü kardeşim, çiftçi kardeşim, neden şehirlinin efendisi olduğunuzu hep beraber yaşadığımız bu yönetim döneminde anladık, gördük. Sizlerin de fark etmesini istiyorum. Köylü, çiftçi milletimizin efendisidir. Köylü, çiftçi milletimizin efendisi olmazsa şehirli açız. Hepimiz açız.
Çiftçi kardeşlerimin, köylü kardeşlerimin yarınlara umutla bakabilmesi için bu göreve talibim ve bu sebepten de karşınızdayım. Teşekkür ederim. Ülkemizi esir alan rüşvet çarkı, rüşvetsiz hiçbir işin, hizmetin yürümediği bu dönemde bütün bu çarkları bozmak ve ortaya çıkartmak için karşınızdayım. Hak etmediği halde birçok maaş alan siyasiler, bürokratlar, yöneticileri aldıkları bu haksız paraları hakkını savunmak, vatandaşımızın, milletinin hakkını savunmak için karşınızdayım. Kocatepe. Kocatepe Türkiye'nin armasıdır. Ve Kocatepe'den Türkiye'ye bir seslenişte bulunmak istiyorum. Hepimiz adına. Ampulün patlatılma zamanı gelmiştir. Bu milletin hiçbir zaman ampule de ihtiyacı olmamıştır kıymetli kardeşlerim. Çünkü bu ülkeyi var ettiği günden beri aydınlatan, batmayacak, sönmeyecek bir ışığımız vardır. Bu ışık Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ey yüce millet, güzel millet, kıymetli hemşerilerim, benzerliklerimiz o kadar çok ki, benzerliklerimiz farklılıklarımızdan o kadar çok ki biz kardeşiz. Atatürk'ün Türk milleti tanımı milliyetçilik anlayışımızın temelini oluşturmaktadır. Bu anlayışa göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan herkes Türktür. Söz konusu tanımda millet kavramı etnisite olgusunun ötesinde birleştirici ve bütünleştirici bir ideali temsil eder. Burada gözden kaçırılması gereken nokta ortak bir anlayış, hissiyat ve fikir birliğidir. Bu anlayış, hissiyat ve fikir birliğinin yurttaşlarımıza doğru bir şekilde anlatılmasında artık Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu doğruları anlatmak için seferber olmalıdır. Geldiğimiz süreçte bizleri ötekileştirmek, bölmek, kutuplaştırmak için ellerinde kullandıkları mezhep anlayışı, etnik kökencilik bitmeli ve tarih olmalıdır. Bizler Türkiye Cumhuriyeti'nin hep beraber şanlı evlatlarıyız. Ben kıymetli kardeşlerim, gözleri Mustafa, aklı Kemal, yüreği Atatürk olan bir kardeşinizim, evladınızım, abinizim. Bu inancım sebebiyle bugün gücüme güç katmanız, sevdama gönül vermeniz ve yarınlara hep beraber umutla bakmamızdır. Bu vesileyle sivil asker, kadın erkek, genç yaşlı, köylü şehirli, bürokrat işçi, esnaf çiftçi ayrımı yapmaksızın başta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Atam Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Cumhuriyet'in kurulmasında ve gelişmesinde emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Varlığını Türk varlığına armağan etmiş şehitlerimizi, muhterem gazilerimizi minnetle anıyorum. Bugünü benimle beraber paylaştığınız Cumhuriyet Halk Partisi'nin her gün daha güçlendiğinin ispatı olarak bu zaferin bizim olduğuna, Türk milletinin olduğuna, Türkiye Cumhuriyeti'nin olduğuna Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkeleri ve inkılapları doğrultusunda yeniden inşa sürecine girmiş olmaktan dolayı beni çok mutlu mesut ettiniz. En içten dileklerimle hepinizi selamlıyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diye.
Dur bakayım geçelim.